Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kurabiye yapacağız. Kurabiyemizin lezzeti inanın harika. Bayılacaksınız. Sunumu çok şık, harika bir kurabiye tarifi. Kıyır kıyır böyle ağzınızda dağılan, çok lezzetli. Üzerinde bakın çikolatası var. İçinde ise helvası var, tahin helvası. Helvasını da birlikte yapacağız arkadaşlar. İnanın harika oluyor. Çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Şu görüntüsü de zaten ne kadar lezzetli olduğunu gösteriyor. Kurabiyemiz aşama aşama fakat sonucu inanın harika. Yapıp yediğiniz zaman bana hak vereceksiniz, inanıyorum. Kurabiyemiz için ilk önce helvamızı hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Helvamız için şeker ve suyumuzu küçük bir sos tavasına koyalım. Çok bir helva yapmayacağız. Sadece kurabiyemize yetecek kıvamda helva yapacağız. Şöyle kaynadıktan sonra içine tahinini ekleyelim. Ve güzelce karıştırıp ocağımızın altını kapatalım. Şerbetimiz hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şerbetimizi kenara alıp bir diğer tarafta helvamızı kavurmaya başlayalım. Helvamızı kavurmak için de yağımızı, tereyağımızı ve sıvı yağımızı tavamıza alıp eritelim. Evet, yağımız eridi. İçine ununu ekleyelim. Evde önceden yapmış olduğunuz böyle helvanız var ise onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla helva yapmanıza gerek yok. Normal bu şekilde yapmış olduğunuz un helvası evde var ise onun ile de yapabilirsiniz. Ama biz bugün helvasını da birlikte yapacağız. Böyle kısık ateşte normal helva kavurur gibi kavuruyoruz. Zaten normal helva yapıyoruz şu an.
Helvamızı kavururken sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bütün helvaları için bu geçerli. Kavurdukça bakın kıvam alacak. Kendini bırakmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi. Ve güzel bir renk almaya başlayacak. Bu helvamızın olduğunu gösteriyor. İçine ceviz ekliyorum. 2 yemek kaşığı ceviz ile birlikte 1-2 dakika kavuruyorum. Şimdi şerbetini ekleyeceğim artık. İlk önce şerbetini hazırlamıştık helvamızın. Şöyle az az ilave edip karıştırdıkça ekliyorum. Etrafı da kirletmeden yavaş yavaş bakın. Tavamın kenarında kalan tahinleri var. Onları da alıp ekliyorum ve sürekli karıştırıyorum. Şerbetini una yedirinceye kadar bakın. Karıştırdıkça koyulaşacak ve şerbetini alacak, içine çekecek. Sizler de görüyorsunuz zaten koyulaşmaya başladı. Bakın arkadaşlar, helvamız oldu artık. Helvamızı da kenara alalım, soğusun. Biz bu arada da kurabiyemizin artık hamurunu yapmaya başlayalım. Bunun içinde tereyağım var ve yumurtam var gördüğünüz gibi. Hemen yoğurma kabına alıyorum malzemelerimi. Bir parmak eksik pudra şekerim var bir su bardağından. Vanilyam ve kakaom var. Dolu dolu kullanıyorum gördüğünüz gibi. Un eklemeden malzemelerimi şöyle elim ile bir karıştırmaya başlıyorum. Daha sonra yavaş yavaş un ilave ederek yoğurmaya devam edeceğim. Kurabiyemizde kabartma tozu yok. Buna da dikkat edelim. Kabarmaması gerekiyor çünkü şeklinin bozulmaması için. Güzelce elimize yapışmayan yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım.
Evet, kurabiye hamurumuz hazır artık. Elimize yapışmıyor. Çok güzel kıvamda bir hamurumuz oldu. Hamurumu ben tezgahıma aldım. Helvamı da sıkma torbasına koyuyorum. Daha rahat şekil verebilmek için. Sıkma torbanız yok ise buzdolabı poşetine de koyarak yapabilirsiniz veya herhangi bir poşete. Poşetin ucunu kesip onun ile yerleştirebilirsiniz. Evet, helvamızı da koyduk. Artık başlıyoruz hazırlamaya. İlk önce tezgahımda ileri geri yaparak uzun rulo hazırlıyorum. Aldığınız hamur parçasının büyüklüğünün bir önemi yok. Nasıl rahat yapabiliyorsanız o kadar büyüklükte alıp yapabilirsiniz. 3'e bölebilirsiniz, 4'e bölebilirsiniz veya 2'ye. Bu size kalmış. Bakın uzun bir şerit yaptıktan sonra ben küçük merdanem ile inceltiyorum hamurumu. Evet, kurabiye hamurumu incelttim. Şimdi helvamı bakın uzunlamasına sıkıyorum. Eliniz ile de bu şekilde şekil verebilirsiniz. Fakat ben elimi sürmeden bu şekilde torba ile yapmak istedim. Benim torbam bez torbaydı. Normal naylon torba kullanırsanız daha iyi olur veyahut da buzdolabı poşet. Çünkü helvanın yağı torbanın dışından çıkıyor ve hoş olmuyor. Eliniz yağlanıyor. Şimdi helvamı bakın uzunlamasına koydum. Kenarından başlayarak helvamın üzerini kapatıyorum ve rulo şeklinde ileri getireceğim.
Gevrek bir hamur, böyle kıyır bir hamur oluyor. Onun içinde dağılabiliyor. Dikkat etmemiz gerekiyor bu aşamada. Ama tekrar hemen hamurumuz da yine yapışabiliyor. Yağlı bir hamur çünkü. Bakın ileri getiriyorum uç kısmını tamamen kapanması için. Tamamen kapandı. Bakın görüyorsunuz. Elim ile de bastırıyorum. Tabii helvasını da böyle çok bastırıp dışarı çıkartmıyoruz. Ve fazla kalan hamuru oradan kesiyorum. Çünkü şeklinin düzgün olması için tek sıra şeklinde kapanması gerekiyor. Her tarafının eşit görünmesi için. Bunu yuvarlar isek bir tarafı kalın olacaktır, bir tarafı ince. Onun için bu şekilde fazlasını kesiyoruz. Şöyle elim ile bastırıyorum. Hafif rulo yapabilirsiniz bastırarak, fazla bastırmadan tabii ki. Şimdi dilimlere kesiyorum. 3 parmak genişliğinde kesiyorum. Daha sonra bakın kesmiş olduğum parçayı önüne koyarak ölçü yapıyorum. Hepsinin eşit aynı büyüklükte olması için. Tabii göz kararı da kesebilirsiniz. Güzelce bu şekilde kestikten sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Bakın içini görüyorsunuz, ne fazla ne eksik. Her tarafı aynı kalınlıkta. Bütün kurabiyelerimi tepsime yerleştiriyorum. Bir fırın tepsisi kurabiyem oldu arkadaşlar. 180 derece Önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum kurabiyelerimi. Yaklaşık 15-20 dakikada pişiyor. Kurabiyelerim benim pişti ve soğudu arkadaşlar. Soğuduktan sonra çikolatalarımı ben benmari usulü erittim. Beyaz ve sütlü çikolatam var. Bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben normal sütlü çikolatam vardı evde. Onun ile yaptım. Ve bu buzdolabı poşetine koydum. Benmari usulü erittikten sonra üzerlerine bakın bu şekilde sıkıyorum. Benmari usulü de bir kasenin içine çikolatamı koyuyorum. Kettle'ıma da su koyup kaynatıyorum. Üzerine kasemi koyuyorum. Kesinlikle altına su değmemesi gerekiyor kasenin. O buharda suyun sıcaklığı ile çikolatalar eriyor ve böyle buzdolabı poşetine koyup şekil veriyorum. Sade çikolatamı sıktıktan sonra bir 5-10 dakika bekletmek istiyorum arkadaşlar. Hemen anında sıkarsanız beyazını ikisi de akacaktır ve hoş bir görüntü olmayacaktır. Ve beyazını da sıktıktan sonra yine aynı 1-2 dakika olsun bekletmemiz gerekiyor. Ondan sonra üzerine fıstıklarını serpiyorum. Tamamen donarsa fıstıklar da yapışmaz. Bu da önemli bir nokta. Hemen sıkınca da tabii ki fıstıklarını ekleyebilirsiniz. Benim kurabiyelerim bakın hazır arkadaşlar. İyice çikolatası donduktan sonra servis yapıyorum. Kıyır kıyır böyle ağızda dağılan içindeki helvası ile çok lezzetli kurabiyelerim oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Beğenilerinizi de bekliyorum. Nefis harika bir kurabiye, çay saatlerinize inanın çok yakışacak. Favori bir tarifiniz olacak. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Afiyet.